Ki. Berkant'cığım kardeşim bir bunu YouTube'a atarız. YouTube'a bir giriş yapsana.
Ben yapayım.
Evet. Yap bakayım nasıl yapacaksın.
Ben ne alaka abi?
Yap bakayım.
Ben şey yaparım anca abi. Dönence.
<laughs> O o pandanın oğlum. Hadi yap bakayım, YouTube'a bir giriş yap kardeşim.
Benden bu olur.
sekiz saniye başlıyor.
YouTube'a YouTube'a bir giriş yap. Çabuk YouTube'a bir giriş yap.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple beraber bin lira challenge'lı Tetris oyunu.
Bu ay sonu gidecektim. Hadi ya.
Yine birinci olan kırıyor.
Evet, bu sefer ben neredeyim?
Birinci olan Dubai'de.
Bak bu çok sakin, anladın mı?
Berkant biraz feyiz al gel izle.
Aynen seninki aynı nasıl koyuyorsan aynısını koyacağım şimdi bak. <laughs>
Yok artık.
Böyle yapayım.
Bu sefer bende. Trust me.
Oyun aşırı zor gerçekten.
Oğlum oyun çok kolay oyun aslında da. Biz...
Abi yaptığın her hamle hayatını etkiliyor.
<laughs> Ya saçmalama oğlum ya.
<laughs>
Abart biraz daha abart.
Yani şu an koyduğum taş ileride benim kulemin sağlamlığını etkileyecek.
Herhalde.
Çok zor, çok zor. Şunu bir kopar.
Aa, kimse saldırmadı millete. Oo, bakın siz şunlara.
Evet.
Vay, ağzına tüküreyim.
Fair play he?
Attığım şeyin şeyine bakar mısın? Konuşamadım da.
Ne diyorsun?
Ne bileyim
<laughs>
Göremedim.
neydi.
Şeyin şeyine bakar mısın?
Ama ne biçim gitti orası ki? Ulan konuşamıyorum lan, Türkçe unuttum.
Abi Türkçe lan Türkçe.
Arka evet evet evet.
<laughs>
Pardon arkadaşlar.
Çok iyi gidiyorum ha. Biraz sallantı var <laughs> ufaktan. Olur.
Dur dur.
Bir şeyler devrilecek gibi sende ama.
Allah. İyi oldu, iyi, daha iyi oldu. Çürük elmalar ayrıldı hesabı.
A- alın bakayım.
Bırak be ya. Bırak işte, yapma be ya. Yapma ya.
Yapacak bir şeyim yok bebeğim. Diğeri son koyduğum taşı şiş- şişiriyor, şey yapıyordu.
Çok ayıp ediyorsun abi ya.
Yavrum.
Al bakalım o zaman he.
Onu öyle. Oy, o çok iyi oturdu biliyor musun? Tam yerine oturdu.
Ya nereye gidiyorsun?
Ben yapıyorum böyle oluyor.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Samimi söylüyorum, çok iyi oldu.
Kaleme bak. Amacı neydi bu modun?
Birinci olmak.
Birinci olmak.
Neyde?
En tepeye <laughs> Nasıl yani?
Bu ne saçma sorular ya.
Abi hayır. En çok taşı kullanan mı?
Bu ne salak salak.
<laughs> O oturdu, çok güzel oturdu.
Bunda yine rüzgar var gibi, ben anlamadım ki.
Çok iyi gidiyorum şu anda. Hayır be, bırak
Heh, onu al ya.
Olanı atan.
onu ya.
Ben bir şey demiyorum.
Ya bitti işte, bitti işte, bitti.
Ben kaçak kat işine girdim arkadaşlar.
Berkan onu yapma. Yapma Berkan. Gördüm seçişini gördüm.
Ne oldu? Hadi bakalım.
<laughs> Seçişini gördüm. <laughs> Şerefsiz.
İntikam abi, intikam soğuk yenen bir şey.
Soğuk gelen bir şey.
Oğlum bu niye habire geliyor bende?
Öyle.
İki tane yerleştirene kadar gelir.
Allah'ın sopası yok.
İki tane, üç tane yerleştirdim.
Hayır hayır, nereye gidiyorsun ya?
Ulan yeter lan.
Ecem az yavaş git, göremiyorum benimkini.
Hadi bakayım, alın bakayım siz de buna.
Hep bana ama, tamam, bana oyna.
Herkese gidiyor kardeşim.
Ya nasıl girmiyorsun oraya? Gerizekalı.
Ya oha be.
Hayır benim kale kaleme yıkılıyor. Oha. <laughs> Ulan çok korktum.
Yes!
Üstüme yıkılıyor sandım.
Nasıl ya?
Daradan dadan.
Bir şey soracağım. Neye göre şimdi ikinci belirleyecek?
Ya işte mesafeye göre, mesafeye göre işte.
Sıralamaya göre.
İyi de bir süre olsaydı bir de ben belki daha koyacaktım.
Ya.
Yıkılana kadar giderdim yani.
Bak oyunda mızıkçılık ararken ben. Can var burada.
En iyi olduğum mod.
<laughs>
Abi bunda ben çok kötüyüm biliyorsunuz değil mi? <laughs> Gerçekten çok kötüyüm.
<laughs> Sona kalan çürük yumurta.
Bunda yavaş mı gitmek mantıklı? Ben anlamıyorum.
Sağlam temel. Sağlam temelin asıl burada ihtiyacım.
Canımdan feragat etsem mi? Etmeyeyim. Tamam o zaman böyle koyarım.
Etme etme.
Sağlam da söyleyeceğim.
Şöyle.
Nereye koyayım ben bunu?
Bunu şimdi sola doğru deş atacağım.
Düşme düşme. Allah belanı versin. Aldı da gitti.
Aa bebeğim.
<laughs> Ya sana bakacağım diye yemin ederim ya. Allah. O çok iyi.
Ha, geliyor geliyor.
Hatta buna şöyle yaparım. Düşsene.
Oha Berkat oha.
Ya salak bu oyun ha.
<laughs> Ama oğlum orada çıkıntı var ya.
<laughs> Abi kocaman taş o çıkıntıyı mı ipler?
<laughs> İpler kardeşim evet.
<laughs> İpliyor işte. Anlayamadım mı kaç oyun oldu?
Anlayamadım.
Nereye gidiyorsun?
Pardon.
Ama yalnız oluyor ha. Çok güzel oluyor.
Ben ne?
Yana doğru Ecem'e <laughs> doğru gidiyorum.
Gel gel.
Ne oldu onu öyle? Ha. Hayır. Ha, ben de yapıyorum bir şeyler.
Hayır, hayır. Hayır.
Hayır hayır. Eee motherfucker.
Hayır.
Motherfucker. Dur.
Ya kim attıysa bunu ben ter, terbiyesizsiniz beyefendi.
Ben attım. Hayır düşme. Oo taş çok güzel taş oldu. Ha ölmüşüm lan.
Ben nasıl kaybediyorum?
Nasıl kazandım?
Kanka bilmi bilmiyorum ki.
Ben nasıl ka- ben nasıl kazandım?
Ya nasıl kazandın diye utanması da yok.
Ya Ecem ya bu nedir ya?
Dizdiği kuleye bak.
Ağzımıza tükürdün Ecem ya.
<laughs>
<laughs>
Bir benim dizdiğim kuleye bak. Tek sıra.
Öyle demezsek.
Tek bir kadın, tek bir kadın üç tane adamın
Sağlam temel diyorum sana.
Abi yalnız ben o yan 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 gittim ha bayağı.
ağzına tükürdü. Bilemiyorum kardeşim. Bile helal olsun. Tebrik etmek lazım.
Haberin olsun.
Bu ne ya? Şuraya koysam şimdi mesela.
Olmaz öyle şey yok. Öyle bir şey değil.
<laughs>
Bu böyle yapmıyormuş. Ben sıçtım.
Bir şey diyeceğim. Nereye koyacağız lan?
İşte sıçtım.
Aa öyle yapmıyormuş evet.
Ben de aynı şeyi yaptım Osko. Çok şey yapma.
Ben nereye mi gideceğim şimdi?
Durur bence. Durman lazım.
Aa, shit.
Çok kötü oynadım ya.
Nazar değdi kıza. Easy.
Ecem o kadar iyi oynuyor ki. Ecem çok iyi oynuyor.
Ne alaka ne alaka.
Çok iyi.
Bak nazar değdirmek için.
Ecem çok iyi.
Ya sen ne terbiyesiz bir adamsın. Al işte, al işte.
<laughs> Berkant'ı fokusladı.
Yeter bu kadar.
Ya salak oyun nasıl düşürüyor abi ya?
Berkat J'yi kullansan hani birleştirsin, sağlamlaştırsın. Oraya konur mu? Aşağıya koy onu. Öbür türlü.
Hayır ya, beni kandırıyorsun ama sen ya.
Ya hayır. Hayır kandırım. Dinlemiyorsun beni, dinlemiyorsun.
Öbür türlü dediğin.
Tamam işte yan koyacaktın Z şeklinde.
Neyse bakalım.
Bunu da karenin soluna aynen. Bir tık daha sağ. Ne yapıyorsun? Bir tık daha sağ.
Bir de şekil yapıyor.
Bir nefes yani.
Ya ama yapıyor bir de bak.
E, koyamayacaksın zaten, indir direkt.
Oğlum koyamayacağız zaten.
Dur bakalım dur.
<laughs>
Ya ne lan ne ya? Bu ne?
Ya nereye koyacaksın sence onu? Al üçü birden silindi.
Geçemedik, zordan geçemedik.
<laughs> Al üçü birden silindi.
<laughs> Ceza mı çektim, ne oldu?
Evet ceza çektim. Bir tane kaldı.
Ay.
Bok gibi.
yedi yaptık ya.
Ya sonuncu oldum ya.
Oyun bozuk hocam. Hocam oyun bozuk.
Sen, sen full ikincilik akıyorsun. Onu ne yapacaksın?
Aa ben Win'e yakınmışım kız.
Kız.
Ee, ee.
Çok İki
Abi benim yanımda
Çok fark yok bir tek.
tane kalmış.
Ecem var, çok zorlanıyorum.
İki tane koydum ben.
Ne?
Sen güzel güzel kuleler yapınca ben mal gibi kalıyorum.
<laughs> Öyle demeyelim.
Başlayacağım şimdi işte ama. Evet, güzel rol yaptık. Şimdi oynama zamanı.
Daklarıma hoş geldin.
Merakla bekliyoruz.
Evet bebeğim, bunu buraya koyacağız. Hayır, ortaya.
Mühendislik skill'lerim aşağılanıyor bu oyunu oynarken. Hocam görse nefret ederdi benden ya.
Hı. Hı.
Ya şu bağıran karakter kimse biraz susabilir mi arkadaşlar?
Ben, ben, Berkant bağırıyor kardeşim.
<laughs>
Sırf şov. Arkadaşlar bir şey yaptım ama ne yaptığımı bilmiyorum.
Sen çok kötü bir insansın abi.
Galiba güzel bir şey yaptım ha.
Teşekkürler, teşekkürler.
Eyvallah eyvallah.
Evet evet bebeğim işte bu.
Hayır. Sakinliğimi korursam
<laughs> Sen.
Ha?
her şey olacağına varacak gibi geliyor bana. Nasıl düşersin lan?
On, yemin ederim on saniye sürmedi.
<laughs> Lan sen kimsin düşüyorsun? <laughs> Sen düş- Sana düşeceğim mi oldu?
<laughs> Abi ya düşmez o ya. Of. Ya bırak beni sen de ya.
Bu ne böyle ya? Bu ne?
Aa çok iyi.
Aha.
Hayır.
Oy ne güzel koydum onu.
<laughs> Alın bakalım. <laughs>
Ya hayır.
Ne oldu?
Hayır bir de döndürme attılar.
Çüş.
Yalnız bana da geldi.
Kurtulamıyorum ki ben bundan.
Kardeşim.
Oğlum bende buz bitmiyor.
Hmm.
Yanlış şeye bastım. Yanlış şeye bastım.
Ne geldi?
Aga çalışmayan yapıp durdunuz.
Şeye gelmiş.
Vallahi var ya anasını ağlattınız ha haritamı.
Şu an ne oluyor hiçbir şey anlamıyorum ya.
Allah.
Sadece
Ben iyi gidiyor gibiyim sanki. Öyle hissettim de bir. Hadi bakalım. Evet bebeğim, şunu da şu ortaya koyduk mu? Onu da yanına koyduk mu? Falan olsa. Şunu şöyle koysam ne olur? Düşer değil mi? Düşer. Evet, bence de düşmesi çok mantıklı.
nereye gidiyorsun? Ne? Ay, ben aşağı düştüm.
İşte, işte şimdi sıçtınız.
Bırak be. Ya bu ne ya? At aşağı bunu at.
Hayır. Dur.
Bir tane daha veriyormuş. Aa, aşağı atılmıyor bu.
Durun durun.
Sallanıyor, yapmayın.
Hadi.
Kazandı.
İşte bu bebeğim.
Ya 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 ya.
Geldi ya çete.
Piyano var ya, piyano bozdu beni ya. Lan ne güzel gitmişim lan.
Şimdi ben belki birinci olabilirim diyeceğim de ama Ecem ikinci olacak.
Biri.
Benim de var abi ufak bir ihtimal birinciliği fark ettin mi?
Aha, berabere gidiyoruz Ecem'le.
Berabere. Hadi bakalım.
<clears throat> Soruyla kazandı.
<laughs> Benim de ufak bir ihtimalim mi var dedin sen?
Bay Kedi hoş geldin.
Evet var bir, yani her şey olabilir.
Tabii ki.
Abi
Siz oyundan
Her an.
geldi yine ya.
düşseniz biz kazandık.
Geldi yine ya.
Aynen öyle.
Uf. Belalım geldi ya.
Doğru. Doğru dedin.
Başlangıca bak.
Allah aşkına.
Tamam sakin. Abi bak gülme bak, benim dikkatim dağılıyor.
Allah aşkına bir bak.
Yapmaz. Şimdi sola doğru yapacağız. Eğim vereceğiz.
Hayır hayır hayır. Mal gerizekalı.
Kendine ne güzel sövdü öyle.
Neyse.
Bunu böyle koysam.
Böyle yapsam.
Sakin kal Osko.
Çok sinirleniyorum.
Sen
Çok sinirleniyorum ya. Gerçekten yani. Yeter artık. Onu öyle.
Yapmıyor.
Size bir şey yaptım. Ne yaptım bilmiyorum ama.
Bir gölgelerimiz eksikti.
Sis yaptın abi ya.
Ananı avradını
Aa, ben göremiyorum.
ben de göremiyorum şu an.
Ha, bence böyle kazanırsın abi.
Ya hayır, öldüm.
Ben de üç tane birden düştü.
Şaka gibi oyun.
Allah'tan bir can gidiyormuş.
Arkadaşlar galiba bu sefer ilk önce ben eğlenmedim.
Sonuncu oldum.
Güzel güzel güzel.
Sonuncu oldum.
Gitti.
Osko ölsene ya.
Hayır hayır, bu sefer bu sefer kazanmaya niyetliyim.
Be Beko gidiyor.
Bok gibi.
Osko onu alman lazım.
Hayır düş.
Ha.
Siz çok iyi yapıyorsunuz ya.
Ne oluyor? Ya nasıl düşebilirsin? Orada saçma sapansın ya.
Helal.
Kusmuk renkli benim...
Güzel.
Hayır canım, benim taşlarım gayet şeker. Üzerinde şeker işaretleri var. Neyse öndeyim.
Çok çekişmeli gidiyor mücadele.
<laughs> Senin için evet kardeşim. Senin için çok <laughs> şey gidiyor. Çekişmeli gidiyor.
Ama ben taşlarla çekişiyorum. <laughs>
<laughs>
En iyi olduğum mod Allah'tan.
Çok iyisin bu modda kardeşim. Yaparsın.
Göreceğiz bakalım.
Sen yaparsın. Kendine inan.
Başladık. Çok güzel başladık.
Biz sana inanıyoruz.
Harbi mi?
Kendine inan.
Vallahi inanıyoruz hadi.
Tamam.
Ben de inanıyorum.
Ben ben zaten inanıyordum.
Eyvallah. Eyvallah.
Aşırı iyisin.
Temelini güçlü kur diyorum bak. Dinle beni. İkili ikili temel atıyor ya.
İkili ikili atıyor derken.
Biraz geniş çalış.
<laughs> Hayır bahçıdan gördüm. Bahçıvan mı zannettim bizi? <laughs> Derken.
Geniş nasıl çalışılıyor abi bu oyunda?
Şu neymiş lan?
Oha. Oha, bunu nereye koysak ki bunu? Şöyle koyalım bari. Allah seni kahır eylemesin. Neyse sıkıntı yok. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim buraya. Bu oyunun win'i...
Ben çok büyük sıkıntılardayım.
Nereye gidiyorsun geri zekalı oyun?
Ben şu an çok büyük sıkıntılardayım.
Bu oyunun winner'ı ben olmam lazım.
Çok sallan. Çok sallanıyor.
Ben çok iyiyim şu anda. Ne oluyor?
Bırak ya. Bırak işte bırak.
Oy çok iyi oldu bak, tam oraya oturdu.
Hayır, hayır öyle bir şey olmaması gerekiyordu.
Evet bebeğim.
Bir benim halime bir bak. Öldüm ben ya. Hem bu hem aferin.
Bu ne ya?
Helal olsun çok iyisin.
Kim yaptı onu ya? Ben yapmadım ya.
Kim yaptı ya? Tabii gördüm üçüncüyü.
E.
Öyle bize de öyle geldi.
Ya mahvoldum ben. Ya, ya ben çok güzel gidiyordum.
<laughs> Yeah boy.
<laughs> Ee, işte bu bebeğim.
Batırdı beni o, batırdı.
Bak şu halime bir bak. Bak nerelere düşüyorum bak bir. Hadi gel buradan kurtar bu oyunu. Ya kimin nazarı değiyor ya? Bak çok iyi oynuyorum.
La bir durun ya.
İyi iyi, o iyi, güzel bir şey o. Ay tüküreyim.
Bak yine bir şeyler düşüyor.
Şurada dursanız oğlum.
Siz durarsın.
Şurada durun ya. Sen dur bari, sen dur çocuğum. Bravo.
Çocuğum.
Gitme gitme.
Ne oldu Berkant?
Ne ne oldu?
Kazanacak gibisin galiba.
Gibisi az kalır.
Ha?
Gibisi az kalır diyor.
Ha, öyle mi?
Geliyor win.
Sonuncu olacağım. Şaka gibi oyun.
Niye öyle bir şey yaptım ben? Aa, sıçtım.
Bırak be.
Ya arkadaşlar hiç mi
Eyvallah olsun.
Ne oldu lan?
insafınız yok ya?
Oğlum, oğlum yardım et.
Böyle koyarım ben de bunu.
Beni de... Ay.
Hadi oğlum dur, dur.
Hayır, bütün kulemi yıkarsan.
Ah siktir. Hadi. Lan dur.
Sonuncu oldum.
Kim o kim beklesin o. Bekle lan bekle lan.
Ve bebeğim.
<laughs>
Osko geçti öne ya.
Abi bir kare farkla kazandım.
Sus bakalım.
Hayır, hayır.
Sus bakalım.
Çok yakınım, çok yakınım. Geri comeback geliyor.
Sonunda, sonunda.
Ya kaybettim, hadi Berkant'a geçileceğim ya. Nasıl?
Bu nasıl laf lan?
<laughs> Ayıp değil mi? Ayıp değil mi oğlum?
Allah çarpsın daha da oynarsan bıraktın sen kendini düşsün. Aa, çok kırıcı bir ekip oldu ya.
Bu oyun yalan dolan bu arada.
Ya salak oyun ya.
Abi bu sen nerede durduğuna bir baksana şunu. Nerede durduğuna bir bak. Hı?
Düşmez oğlum o ya. Mal mısın oyun? Yapılma kendine. <laughs>
Hayır nereye gi... Altısı birden gitti. Abi. Hey. Osko'sun sen. Kendine gel. Hadi bakalım. Look at this. Dur. Ne olur dur. Ne olur.
Sıçtık. Nereye koyacağım ben bunu?
Oğlum haset mi diyor lan benim karakter? Dur. Dur orada dur. Ağırlıkta dur işte. Kafana tüküreyim seni.
Sen sonuncu mu oldun? Evet.
Kanka ya.
<gasps> Ya sana bakarken olana bak.
Kız sen ama iyisin yine.
Hayır. Hayır, birinci olamayacağım ama birincilik lazım bana puan için.
Ama Signora baksana.
Senyor olacak birinci.
Signora baksana neler yapmış Signor.
Sen ne <laughs> sana bakacağım diye öldüm. Ya metodu özelden bana düşür yazıyor ya.
Berkant kardeşime bakıyorum.
Hepsini düşür diyor.
Bu ne oğlum, bu ne?
<clears throat> İyiyiz ya, iyiyiz.
Berkant gelişiyor ha. J'yi kullan bir kere.
Aa oraya mı sokacağım Berkant? Deşle. Koy. <laughs>
<laughs> Salak.
Ya sanki oyunun kaderini değiştirecek. Tepkilere bak. Oğlum şu şeyini kullan.
Abi bu var.
Şeyini kullan.
Neyi neyi?
Şeyini. Şeyini çık.
J.
Heh. Onu bir yere koy.
Yeni çıkra.
Ee, onu en sola koy. Evet evet. Evet bebeğim.
Kapat oğlum orayı, kapat. Kapat kapıları. <laughs> Sabri abinin üşümesi.
<laughs>
Ya sırf ben üçüncü olayım diye oynuyor şu an. Berkant oynasın diye anlatıyor.
Diklemesine sol ortaya. Heh.
Oğlum yamuk lan bura.
Biraz o.
Tamam düzenledim düzenledim düzenledim.
<laughs> Kaçın diyor, sağ sol yapıyorsun.
Sen her türlü iki...
En sol. Hayır hayır.
Bir dakika.
Bir tık sağ.
Evet evet.
Ne yapıyorsun?
Heyecan yaptı, heyecan yaptı. Değiştir. <laughs>
Allah çevirip sokacaktım onu, olmadı.
Of.
Abi o play'i yapsaydım var ya, Kur'an çarpsın movie'lere konu olurdum.
Tabii tabii. Twitch Türkiye'deydi kardeşim.
<laughs> Aynen onu çevirip zınk diye oraya soksaydım.
Oh.
Lan ne yapmışım lan?
Acı oldum ya.
<laughs> Neyse bir tane.
Neyse en azından namımız yürüdü.
Za Ecem
Aa ben hiç mi alamadım?
Senior geliyor.
Abi senior geliyor ya.
Win streak'lerle geliyor.
Abi bir dakika
Senior
Senior'u
fokus.
Sapen.
beğeniyoruz ya.
Fokus bir dakika. Dikildim. Yay.
Yemin ederim ben de dik oturacağım artık ha. Bu kadar kapışmamalıyız yani böyle bir oyun.
Arkadaşlar birinci olursam hayatımda ilk defa bu oyunda birinci olmuş olacağım.
Ne ne ajitasyon mu bu yani?
Bizi alakadar etmez.
Hayır hayır yani.
<laughs>
O zaman olmaman için elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım.
Bunu da YouTube'a atacağız falan. <laughs> Al işte.
Git lan sen salak.
Şunu şuraya.
Şimdi YouTube kaosu ister. Senin acı çekmeni ister. Öyle düşünmek lazım.
Hayır düşme.
Biz hep senin faydana yani.
Peki abi peki.
Aynen senin için, senin için biz böyle iyi oynuyoruz.
Düş.
Başka hiçbir şey düşündüğümüz yok.
Tamam.
Ben kötü oynuyorum. Atmam bunları YouTube'a.
<chuckles>
Bilginiz olsun.
<laughs>
<chuckles> Hayda.
Ed
Onu değil ya.
Editör, editör konuştu.
editörü ed vallahi billahi ya.
Neyse tam devam.
Ben Senior'la kendi ismimi değiştireceğim oyundaki.
<laughs>
Nasıl yani? Şu an
Ben zaten Yiğit'in yerine gelmiştim. Arktanjant yazarsın çok şey olursa.
<laughs> Kendimi kaldırıyorum. Seni de kaldırayım mı?
<laughs>
beş yüz liraya kaldırırım. <laughs>
ucuza da şey yap.
Şu şuraya sığar mı? Buraya sığar mı? Sığmadı ama olsun. Sığmış gibi yaptık.
Onu kırmayacaktım ki. Geri zekalı o.
Ben çok iyiyim şu anda. Aşırı iyiyim. Alın bakayım oğlum.
Al işte, al işte, al.
Ama güzeldi bence. Güzeldi.
Çok kötüydü. Çok kötüydü. Şu halime bir dön bak.
Kanka o bak. Sinyora bak ne güzel yapmış onu. Berkantıma bak.
Bana bak, bana bak. Beni kim, şu çalı çırpıyı kim atıyorsa
İkisi de çok
<laughs>
<laughs> Çalış.
harbiden olay çıkartacağım ya.
Abi atma o izmariti.
şey yapıyor değil mi? <chuckles> Editörlüğü yaparken, videoyu editlerken tek tek özelden sövmeye başlayacak.
<laughs> Abi şunu şuraya koydum.
Yanlış yere deşledim ya, ben başka bir şey demiyorum.
Ha, bunlar deşmeş atıyor.
Aa, hayır, sıçtım şimdi. Şimdi işte sıçtım.
Şimdi anladım lan oyunu. Bırak lan.
Nasıl şimdi anladın ya?
Deşle, burada da deş kullanabiliyormuşuz.
E, herhalde canım.
Her yerde
E ben bunu işte şimdi öğrendim.
Ama söyledik biz bunu.
Hadi be.
Vallahi o modun şeyi sanıyordum. E bittiniz ki siz şimdi. Şansınız kalmadı ki.
<laughs> Ver bir de işte.
Şu kat çıkma bir gelse bana şu an.
Ya benim de bir kat çıkmaya ihtiyacım var. Şu ne ya? Ben bir basayım bakayım size ne olacak.
Kardeşim eyvallah.
Ya salak oyun ya. Vallahi Kur'an çarpsın.
Üstü nasıl?
Bu, bunu ceza olarak veriyor ya bu oyun.
Kim? Nasıl ya? Aynı anda oldu. Aynı anda oldu.
<laughs>
Aynı anda olmadı mı chat?
İkinciliği kime verecek? Bana da iki yazdı bir ara.
Hak edene.
Napolitanım hoş geldin.
Hak edene.
Birinci olmaya çalışıyorum.
Al işte. Al işte.
Hak edene. İşte bu.
Bana bir şey verdi.
Oscar'ın üçüncü olması lazım.
Aynı anda olmadık mı?
Osman'ın en iyi olduğu mod. Sakin oynuyoruz arkadaşlar.
Abi yine geldik ya. Fuck this shit. Neyse şöyle yapalım. Berkant öyle yap. <laughs>
Ananı satacağım ya. <laughs>
Ne yapıyorsun oğlum, deli misin? Yaptı şey.
Enti diyelim.
Abi sen niye beni izliyorsun ya?
<laughs> Yanımdasın çünkü.
Ya bak.
Ay ne oluyor?
Panik yaptım, hepsi düşüyor.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ay ne oluyor ne oluyor?
Buna hiç gerek yoktu.
Ben ya.
Her kim attıysa yani.
Efendim canım.
Hiç gerek yok ya.
Ya Ahmet abi Kur'an çarpsın oradan yemin ediyorum psikolojik baskı.
Ne oldu? Ben nasıl yenildim ya?
Ya Ecem ya ne olur öl.
Bir Ahmet'le biz mi kapışıyoruz?
Ecem ne olur Ecem.
Ecem yüzünden oldu hepsi ya.
Hayır.
Ama kazanacaksın ki oyunu sen yine de.
Monte Deldas hoş geldin.
İkinci olsan da bitiriyorsun oyunu.
Evet ya.
Bitiriyor muyum?
Evet. Ya şaka gibi oyun ya.
Al işte.
Bir beni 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 bir tebrik edin.
Senin yüzünden oldu hepsi. Bıraksam belki ikinci olur.
Beni beni bir tebrik edin.
Hayır.
Tebrik ediyorum ben.
Tebrik.
Bedavaya kazandım. Balına kazandım.
<chuckles>
Balınıma mı? O emek var orada.
Evet.
Abi ben bu oyunu bilsem var ya haşamat etmezsem adam değilim.
<laughs> Laflara bak ya. <laughs> Lafları kesiyor.
Bir dakika tekrar başlıyor.
Hoş. Yo yo. Yeter. Artık şeye
Yeni yap.
Alt F dördü koydum.
geçelim.
İadesini de veriyorum şimdi.
Bastım alt F dördü.
Yo yo güzel güzel güzel.
Nasıl ya? Çok güzel oyun, iade etme.
<laughs> Güzel falan değil. Kendinizi kandırmayın.
Hadi bakalım şimdi şeye geçiyoruz.
Hayırdır sponsorluk?
Belki aldım.
Yok lan bayağı güzel oyun ya. Eğlenceli oyun.